Ay canım benim, senin buralarda ne işin var pisi pisi?
Anneciğim bu kedi nereden gelmiş buraya ya? Bizim balkonumuza kedi mi gelmiş?
Ama anne ne yapayım, çok tatlı, gözleri de yeşil yeşil. Hadi gel dans edelim.
Beraber bak şu an yan yana dans ediyorsunuz anneciğim. Kediye bakar mısınız ya? Bak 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 nasıl oynuyor ya. Bak. Bak Gangnam Style oynuyor bu kedi Nehir. Gangnam Style sen de oyna, sen de oyna anneciğim. Gangnam Style. Oo.
It's your right side up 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 bakalım sen.
Yavaş kediye değeceksin anneciğim. Kediye değme. Kedi ne kadar güzel oynuyor ya.
Merhaba kedi.
Gangnam Style oynuyor. Görüyor musun Nehir? <laughs> Balkonumuza kedi gelmiş arkadaşlar ya. Bir de Gangnam Style oynuyor. Nehir sen mi güzel oynuyorsun?
Hop hop hop. Up bakalım mısın? Hop.
<laughs> Nehir kedi mi güzel oynuyor, sen mi güzel oynuyorsun?
Bence ikimiz de güzel oynuyoruz.
Hop hop Gangnam Style.
Kedi de çok tatlı ya.
Evet.
<laughs>